Murat Taşdemir'le şu anda bir film çalışması var. Hem günlük hayatta bir beraberlik söz konusu hem de filmlerde bir beraberlik söz konusu.
Olacak, evet.
Biraz bahsedebilir misiniz?
Evet. Günlük hayatta, gerçek hayatımda diyelim.
Evet.
Gerçekten çok sevdiğim, çok değer verdiğim, büyük aşkım diyelim.
Evet.
Hatta gazetecilerde takılıyor.
Ne kadar zamandır bir beraberlik söz konusu?
2000 yılının aşkı diyorlar.
2 yılı aşkın.
Yok, gazeteciler de takılıyor 2000 yılının aşkı diye.
Ha, 2000 yılın aşkın.
2 yıla yakın, evet.
Ama hiç böyle çok fazla gazetelerde, medyada çok çıktı mı?
Yok, çok çıktı. Çok.
Ben demek ki fazla takip edemedim. Şimdi onunla bir film çalışması var. Murat Bey'le bir film çalışması var.
Evet.
Nedir bunlar?
2 film olacak.
İki film var.
Biri Tanrıçanın Aşkı, diğeri de Nefertiti.
Evet.
Gerçekten bunu uluslararası yarışmalara sokacağımız filmler olacak. Ben her zaman şunu söyledim Beyaz. Türkiye'deki sinema artık eskiden yapılan sinema gerçekten kimse bunu küçümseyemez.
Evet.
Ve şu an dünyayı aynı anda her ülke izliyor. Onun için eğer biz de iyi filmler ve dünyadaki yerimizi almak istiyorsak mutlaka ve mutlaka yepyeni şirketler, yepyeni beyinler ve yepyeni büyük filmlere adım atmak zorundayız. Bana göre bu değişim de, bana göre bu şu anki Türk sinemasının durmasının sebebi de bu.
Ama bir şeyler ileri...
Başka hiçbir şey olamaz. Bir kabuk değiştiriyor. Ben son derece de memnunum durmasında.
Evet. Ümitlisiniz.
Ümitlisiniz değil, sinema hiçbir zaman duramaz ki.
Ama yani bir...
Sinemasız dünya olamaz. Böyle bir şey düşünmek korkunç bir yanlış olur. Türkiye'de zaten sinema durmayacaktır. Bugüne kadar çok da güzel örnekleri vardır. O imkanlar içinde ama bugün çok farklı kültür biyografisi çok dünya çapında olan prodüktörler, yönetmenler bizde gerçekten her zaman olmuştur ama bundan sonra yeni dünyaya bakış açısı olan güçlü prodüktörlere ihtiyaç var.
Evet.
Ve sanıyorum bu böyle olacak.
Evet. Şimdi ben hemen şunu söylemek istiyorum. Hem stüdyodaki izleyicilerimize hem şu anda ekran başından bizi izleyen izleyicilerimize bir şey hatırlatmak istiyorum. Benim için çok önemli. Ankara'dan Filiz arkadaşımız daha doğrusu bunu bana söyledi. Hatırlatırsan sevinirim dedi. Tam konuda oraya gelmişken söyleyelim. Bizim insanımızın ne yazık ki izleme kültürü bence çok gelişkin değil. Yani evet, oturup sinema izliyoruz ama mesela şeye hiç dikkat etmiyoruz. Ben ona çok dikkat ediyorum. Sinema sinemada izlenir derler ya. Sinemada sinemayı izledikten sonra, film bittikten sonra o daha yazılar geçmeden, en son jenerik geçmeden insanlar kalkıyorlar, bir ayaklanıyorlar. Böyle bir şey var. Bu sahiden çok büyük bir detay belki ama çok önemli benim için. Ben o filmi kimler yapmış, sonrasında neler yazacak, jeneriğinde ne var, o akışta neler var onları görmek istiyorum. Onlar çok çok önemli. Fakat ne yazık ki böyle bir bence kültürsüzlük olarak addediyorum ben bunu. Siz ne diyorsunuz bu konuda?
Yok, ben halkıma kültürsüz diyemem.
Türk insanının sinema izleme kültürü... Hayır, ben de halkım...
Bence son derece duyarlı Türk halkı gerçekten.
Allah kültürsüz bozuyor. Ben de halkıma kültürsüz...
Yok ben onu söylemek istemiyorum, rica ediyorum.
Evet.
Kültürsüzlük demeyelim de Şimdi dünya ayaklarımızın altında. Şu an dünyada hangi film çekiliyorsa aynı an gerek basından gerek görsel yani televizyonlardan aynı anda izleyebiliyoruz. Çekimlerini dahi takip edebiliyoruz. Eskiden ben bunu Avrupa'da yapardım, Avrupa'da izlerdim ya da Amerika'ya gittiğimde izlerdim. Şimdi bakıyorum oturduğum yerden CNN'i veya Türk televizyonlarında aynı anda o filmden haberdarım ve nasıl çekiliyor, ne yapılıyor, bütün her şeysinde daha vizyona girmeden.
Evet.
Şimdi artık bu tür büyük filmleri gördükten sonra sanıyorum ki bizde de gerçek büyük filmler. Ben her zaman şunu savunmuşumdur. Biz yalnız bir kendimizi anlatmayacağız. Yani sinema bir dünya demek. Dünyayı anlatmak zorundayız. Bugün İspanya'nın kuzeyindeki bir köyde ne oluyorsa eğer onu da anlatabilmeli Türk sineması. O zaman dünyada yerimizi bulacağız.
Evet.
Ne bileyim ben Hong Kong'da ne oluyorsa Hong Kong'da gidip çekilebilmeli. Yani dünyadan tüm örnekleri verebilmeliyiz. İşte biz bugüne kadar sadece kendi kabuğumuzda, kendi lokal kaldık. Bu yüzden biraz tıkanıklık oldu ama o filmleri de seviyoruz. Çok da severek izliyorlar.
Tabii ki, tabii ki.
Kültür biyografisi çok yüksek kişiler de Türkiye'de Türk filmlerini büyük bir keyifle, büyük bir zevkle izliyorlar.
Evet.
O beni çok mutlu ediyor bir film yıldızı olarak tabii, Türkiye'nin bir film yıldızı olarak.
Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.